Kanal 23 Haber Müdürü Elif Doğan'ın hazırlayıp sunduğu Paragraf programına konuk olan CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Yaşanan deprem sonrasında Elazığ'a gelerek saha çalışmaları hakkında bilgi alan Gürsel Erol yeni dönemde yapacağı çalışmaları paylaştı. Erol, 2025 yılının bahar döneminde yapılacak olan 28. yasama döneminin ikinci devre başkanlık seçimlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliğine aday olacağını söyledi.
Gelecekle ilgili yeni bir siyasi beklentim ve planlamam var. Mayıs ayı gibi Meclis Başkan Vekilliği seçimi yapılacak.
Hı hı.
Meclis Başkan Vekilliği seçimi devlet protokolunda işte bakanlarla eşdeğer bir görevdir ve çok önemlidir. Mecliste zaten 4 meclis başkan vekili vardır ve çok önemli bir görevdir. Ben de meclis başkan vekilliğine adaylıkla ilgili bir sürecin planlaması içerisindeyim.
Hayırlı olsun efendim.
Öyle bir düşüncem var. Arkadaşlarımla da bunu konuşuyorum. Belki birkaç ayda o işe zaman ayıracağım. İşte Mayıs veya Haziran ayının ilk haftasında meclis başkan vekilliği seçimi olacak. Meclis başkan vekilliği seçimi Elazığ için de çok önemli olacak. Benim siyasi kariyerim için de çok önemli olacak. Çünkü meclis başkan vekilliği yani bürokraside, siyasi bürokraside bakanla eşdeğer olan bir görev olmasına rağmen ama aslında bakandan daha önemli bir görev.
Daha üstü, evet.
Çünkü şöyledir, devlet protokolünde meclis başkanı Cumhurbaşkanından sonra 001 plakalı aracı kullanan kişidir.
Başkanı. Araç.
O devletin bir numaralı adamı, günvanı demektir.
Hı hı.
Eskiden başbakan bile meclis başkanının arkasındaydı.
Meclis başkanı, evet, sonraydı.
Yani meclis başkanı devlet protokolünde bir numaradır, başbakan iki numaraydı.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı tabii en tepededir. Meclis başkan vekili de önemli bir görevdir. Hele bir de bürokratik deneyiminiz, tecrübeniz ve ilişkileriniz varsa bu şehir adına çok büyük kazanımlar kazandırabileceğim bir mevkidir.
Gürsel Erol her şart ve koşulda adaylığını devam ettireceğini kaydetti.
Bugüne kadar Elazığ'da AK Parti iktidarları döneminde hiç bakanlık verilmedi. Özellikle son 30-35 yılın belki de Elazığ siyasetindeki en önemli görevlerinden birisidir Meclis Başkan Vekilliği. Sanıyorum Sayın Rahmetli Ali Rıza Septioğlu'nun meclisin ilk açıldığı dönemdeki meclis başkanlığına vekalet yaşlı üye sıfatıyla o sıfatı meclis başkanı veya meclis başkan vekili sıfatını da bugüne kadar Elazığ tarihinde kimse almadı diye biliyorum.
En yaşlı üye sıfatıyla. Hı hı. Ben de öyle biliyorum ama.
Bu Elazığ için çok önemli bir görev. Yani bu görevle ilgili de benim bir talebimin olduğunu arkadaşlarımla görüşüyorum. Tabii genel başkanımızla bu konuyu daha konuşamadık. Ama her şartta ve koşulda ben adaylığımı devam ettireceğim. Öyle bir niyetim var. Arkadaşlarımızın ortak iradesi var. Eğer meclis başkan vekili olursak işte bu konuştuğumuz konuları konuşmak yerine ilgili bakanı çağırıp veya ilgili bakanı ziyaret edip bu konuyla ilgili talebinizi iletirsiniz. Çünkü sonuçta onların bütün kanunları da meclisten geçiyor. Ortak bir uzlaşmaya ve anlaşmaya ihtiyaç var. O anlamda önemli bir görevdir. Yani bununla ilgili de ilk 2 ay dediğim gibi Kasım ve Aralık ayı bütçe, Ocak, Şubat, Mart'ta bu süreçle ilgili. Bu sürede belki biraz böyle gelişlerimiz, gidişlerimiz çok sık olamayabilir ama bunun gerekçesi bu olacak. İnşallah sonuç alırız. Sonuç alırsak yalnızca Elazığ adına da değil, bölge adına da çok önemli roller üstlenebilirim.
Çok önemli.
Çünkü ben siyasette olayları objektif değerlendiren birisiyim. Yani yanlış yapılan hatalı bir uygulama varsa devlet adına, devletin adına kamu göreviyle görenlerin yanlış bir uygulaması varsa onu da cesurca söylüyorum. Bölgede işte yaşanmış, geçmişten bugüne kadar yaşanan süreçle ilgili bir olumsuzluk varsa kimden kaynaklı olduğu, nasıl olduğunu da doğru ifade eden birisiyim. Yani her anlamda bu hem bölge adına hem ilimiz adına bence hayırlı bir iş olabilecek düşüncesindeyim. İnşallah sonuçta alırız diyeyim.